Bak. Senelerce boyacıları izleye izleye oh, bok gibi oldu.
Olmuyor. Ben mi yaptım?
Bak bununla yapabiliyorum.
Tırtık tırtık kalıyor.
Balık, kurda, kurda, kurda.
Yok. Ya bu duvar yok. Yani Allah'ına kadar bütün burası döküldü. Buranın komple sıvısı döküldü. Burada çok deprem oluyor Van'da. Ve burası bir kabarma yapmıştı. Şurada var mı bakalım. Tam şu an kalkacak bir yeri kalmadı. O yüzden gösteremiyorum. Meriç'e çektiğim video vardı bir tane. Onu eklerim. Burası komple havada işte. Bak. Bak. Sıva şeyde değil yani. Duvara yapışık değil. Komple kalkmıştı şeyi, alçısı. Sıva değil. Bu zaten sıva. Bunun üstünde alçı vardı, ince bir alçı. O komple kalktı. Şimdi buranın tamir edilmesi gerekiyor. Buraya bir sıva şey yapıp, alçı yapıp ondan sonra bu duvarı, sadece bu duvarı bir boyayacağım. Zaten bina yeni olduğu için şu şekilde çok fazla çatlama oluyor. Böyle büyük çatlamalar da oluyor. O tabii resmen boyayı böyle kaldırıp döküyor. Ya sadece böyle sıfır evde oturuyorsun ama sürekli iş çıkıyor. O <laughs> can sıkıcı olan kısım. Bir de hani boyalı aldım boyalı verdim mevzusu vardır. Yani çok da boyalı almış gibi olamıyorsun. Boya aldım ama boya böyle döküldükten sonra ben <laughs> boyalı alsam ne olur, almasam ne? Bu ayna buradan çıkacak. Ve burası şey yapıp alçılanıp Boyanacak. Videoyu yüz yüze de açmış olayım. Herkese tekrar merhabalar. Bugüne yoğun başladım gördüğünüz gibi. Yatak odasını topladım. Yatak odasını sildim, süpürdüm. Beyazın odasını sildim, süpürdüm. Koridoru, mutfağı, şöyle bütün evi bir şey yaptım, temizledim. Çünkü biliyorsunuz Van çok tozlu. Yani gerçekten İstanbul'da böyle evim bu kadar hızlı pislenmezdi. Yani silmesem, sadece süpürsem bile yeterdi. Ama Van'da gerçekten değişik bir toz var. Yapacak bir şey yok, temizleyeceğiz. Bugün gideceğim bir alçı alacağım Nalbur'dan. Size gösterdiğim duvarla ilgili. Oraya da bir boyacı arkadaş var. O gelip alçı yapacak. Sonra ben orayı boyarım. Şimdi Nalbur'a gidelim. Şimdi Nalbur'a gittim. Alçıları aldım. Eve geçiyorum. Zaten herhalde maksimum bir saate falan da o boyacı arkadaş gelip alçıyı yapar. 10 dakikalık işi vardır maksimum. Ay, bakalım. Ben şimdi bir şu aynayı sökeceğim. Geldiğinde hani oyalamayayım adamı. Buranın alçısı tamam. Şu an akşam oldu artık. Kurudu baya baya da. Şimdi bir buranın boyası var işte. Bir de koridorda banyonun yanındaki duvarda aynı problemden vardı. Orayı da hazır gelmişken söküp yaptık. Ben sökmemiştim, gösterdim. Yapalım dedi. Burayı da yaptık. Tabii burada sadece burayı boyayamayacağım. Komple şurayı boyayacağım. Ama olsundu. En azından oradaki problem yok oldu. Şu çatlağa falan bakar mısınız ya? İşte aynısından salonda da vardı. Baya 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 çatlak yani. Şuradan geliyor. Şuradan yukarı doğru gidiyor. Çok güzel gösterdim. Bu şimdi kuruyacak. Bayağı kurudu aslında. Üzerine de saten alçı yapılacak. Sonra boya. İşte şurayı şuradan itibaren boyarım.
Çip yapıyorum. Atana da çip yapıyorum. Olmuyor. Bak mermi yaptım.
Hı?
Bak mermi.
No, it's red.
Altına bu. So.
Let's go.
Sola.
Let's go anneciğim.
So.
Let's go. It's time to go. Beyaz'ın kreşten bir arkadaşının, hoş kreşten ayrıldı o ama bir arkadaşının annesi aradı. Çocukları götürelim mi? Hani Joy Cafe diye bir yer var burada, oyun yeri. Ben de olur götürelim dedim. Çünkü Beyaz'ı özlemiş. Hani sürekli beyaz beyaz diyormuş. Kreşteki arkadaşlarını özlemiş. Şimdi gidip onları alacağız. Joy Cafe'ye gideceğiz. Biraz çocuklar oynasın, biz de biraz muhabbet ederiz. Koridordaki yer ve yatak odasındaki yer kurudu. Kaba alçı yapmıştı buraya. Hatırlarsanız. Boyacı hatırlarsınız. Nasıl hatırlamayacaksınız. Burası da kurudu. Şimdi dün ben bunları zımparaladım. Zımpara kısmını çekmedim. Zımparaladım ki hani üzerine saten alçı yapacağım. Boyacı bana malasını bıraktı. Alırım sen yaparsın satenini alırım senden dedi. Kış ayı olduğu için çok aktif kullanmıyormuş. Şimdi ben buranın Meriç'te bugün izinli saten alçısını yapacağım. Beraber onu yapalım. Bunlar işte boyacının verdiği spatula malalar. Şimdi saten alçıyı hazırlayacağım. Bunda kaba alçıyı yapmıştık. Şöyle su alacağım birazcık. Şöyle suyumu aldım. Bu suya saten alçıdan koyacağım. Senelerce boyacıları izleye izleye gerçekten öğrendim bu işleri.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim, deneyelim. Göreceğiz. Nasıl olacak? Olacak mı? Yapabilecek miyim? Ben hangi elimle yapıyorum normalde? Bu elimle yapmıyorum ama. <laughs> Deniyorum. Şuradan çeksene bakayım nasıl yapacağım. Bak böyle koydum. Tamam mı? Oh, bok gibi oldu. <laughs>
Çok koymadın mı sanki?
Hayır ama boyacılar da böyle koyuyor.
Hı.
Bunu yayacağım ama buraya.
Ha, tamam.
Oo, bu alçı bize yetmez. Çok gidiyor çünkü. Bu bize hayatta yetmez. Uy. Dur bak şimdi orayı nasıl düzelteceğim. İzle beni. Tam bir alçıcıyım dermişim. Şöyle koyuyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Sonra bunu böyle alıyorum. Ortaya koyuyorum. Bir daha.
Güç gerektiriyor değil mi?
Evet, vallahi gerektiriyor. Aşkım burnundan soluyor. Solumana nefesine dikkat et. Kameranın dibinde <sighs> yapıyorum. Dikkat et. Buraya keseceğim. Vallahi bir de solum aktif elim değil ya.
Yani.
Şunu şöyle koyalım da malayla üzerinden geçeriz. Bir de hep böyle fazlasını alman gerekiyor. Anladığım kadarıyla. Yani burayı kaba alçı yaparken işte izlemiştim. Hiç şununla çalışmadım. Bununla çok yaptım da delik falan kapattım yani. Hiç bu kadar böyle bir şey yapmamıştım. Şöyle koydum. Aşağı doğru çekiyorum, çekiyorum. Fazlasını alıyorum. Fazlasını alayım. Onu buraya süreyim. Bak bununla yapabiliyorum. Ama şu elimdeki çok şey geliyor, zor geliyor kullanması. Bir de sol elimle kullanamıyorum kız. Burada da sağ elimi sokamam oraya.
Normal. Ama o daha büyük olduğu için yüzeyi
Evet.
daha kolay ve herhalde daha doğru oluyor. O yüzden onu yapıyorlar.
Evet ama nedense bunu daha kolay yapıyorum şu an.
<laughs> Ama bu küçücük şeyle bu duvar bitmez.
Bitmez. Evet.
Bunu hızlı çekime koyalım mı aşkım? Yoksa ben bunu yapaması kadar senin kolun felç olur.
Hı hı.
<laughs> Çünkü sürecek yani, belli oldu.
Olur.
Meriç de denemek istedi. <laughs> Şimdi o deniyor. O ne öyle cük gibi koymuşsun aşkım, hepsini ortasına koyulur, tek bir yerine değil. <laughs> Sen de hiç ustayı izlememişsin.
Tersine kalıyor bir de zormuş be.
Herhalde diyorum sana. Sen hep öyle olduğun yerden konuşup fikir veriyorsun da öyle kolay değil ki. Kolay gibi gözüküyor sadece bayağı. Hani usta yaparken bana da çok kolay <laughs> gözüküyor. Ya yapılır ama sadece usta kadar hızlı yapamazsın.
Bir de şeyler kalıyor. Tırtık tırtık kalıyor.
İçerisini bir şekilde bitirdim. Yani çok mükemmel olmadı ama zımparalayınca düzelecektir. Zaten boyacı malalarını almaya geldiğinde gösteririm. Abla olmamış derse bir daha o yapar üstünden yani. Şimdi de burayı yapacağım bakalım.
Ertesi bir günden merhaba. Şimdi duvarın alçısı kurudu. Bugün duvarı artık boyayacağım. Çünkü bugün cuma günü. Hafta sonu Beyaz evde olacak. Hafta sonu işi yapamam. Ortalığın da böyle dağınık kalmasını istemiyorum. Hem koridorda hem burada giyinme odasında dağınıklık var. Hemen onları yapalım. Boyacı geldi. Malalarını aldı. Gösterdim ona. Güzel olmuş abla dedi. Malayı kullanmak zor dedim yani. Şey gibi değil, spatula gibi değil dedim. O da zordur dedi. İyi yapmışsın dedi. Yani ilk denemenin günahı <laughs> olmaz. Belki bir daha yaparız. Hiç belli olmaz bu işler. <laughs> Böyle dökülmeye devam ederse <laughs> daha çok yapacağım gibi gözüküyor yani. İnşallah böyle devam edip her yerden patlak vermez. Çünkü işin en sıkıcı yanı yani sonuçta biz bu evi alırken boyalı aldık, boyalı vereceğiz diye aldık. Yani videolardan biliyorsunuz mutfakta kabarmalar vardı, koridorda var, çatlaklar var, salonda vardı. Yani o üzücü. Ev sahibimiz iyi bir insana benziyor. Bence bunları sorun etmeyecek. O bize boyacı gönderip yaptıracaktı ama kaç kere söyledik. Hani yoğun bir insan kendisi, gönderemedi. O yüzden biz hallediyoruz işte. İşte 4. ayımız Van'da dolmak üzere yani. Ha doldu ha dolacak. 18 Ağustos'ta gelmiştik. Yani artık <laughs> bitirelim şu tadilat işlerini diyorum. Çok sıkıldım gerçekten. Bu da bitince bir şey kalmayacak inşallah. Yine çok konuştum. Şimdi boyaya geçelim. Bu arada aynı problemden burada da tespit ettik Meriç'te. Onu da göstereyim ama artık buna bir şey yapamayacağım. Bakın. Buranın da şeyi sıvası kabarmış. Görüyor musunuz? Yani kazısan bak ses farklı. Yani bunu da böyle spatula ile kaldırsam ucunu böyle komple dökülebilir. Şuralar falan da çatlak. Yani bilmiyorum, çok sıkıntı ya. Niye böyle? Bilmiyorum. Buralar falan da şu an boyum yetmiyor ama şu köşeden şu köşeye kadar gelseydik eğer buralar falan da dökülebilirdi yani. O yüzden oralara kadar gelmedim artık çünkü <laughs> uğraşamayacağım. Şurada küçücük gözüken bir alan, hani küçücük bir kabarma gibi gözüken şey bu kadar büyük oldu. Ya çok can sıkıcı. Hani demek ki şey yapsak her yer kabaracak işte. Şurası da komple şuradan kaldırsam böyle kocaman dökülecek. O yüzden hiç gerçekten ellemiyorum. Aşağıda da bir çatlak var. Şu an gördüm onu da. Büyük ihtimalle burada da aynı şey vardır.
Evet. Evet. Boşta. Burada dolap var. Yani gözükmez. Ne diyeyim ya, çok kötü. Bu çok kötü. Boyacı şey dedi. Büyük ihtimalle abla sonbaharda yapmışlar sıvayı. Soğukta yapmışlar. Sıcağı alınca böyle oldu dedi. Bilmiyorum. Neyse ne. Şurayı boyayayım bitsin artık, yeter. Aşırı sinirim bozuldu. Tam boyayı yaparken artık gerçekten sıkıldım yani. Olan şeye bakın ya. Ruloyla şuranın üzerinden geçerken laps dedi döküldü. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız ya? Böyle bir şey var mı? Yok. Ya bu duvar yok yani. Bu duvar yok. Ne yapacağım ben şimdi bilmiyorum yani. Gerçekten neresinden tutsam elimde kalıyor. Aşırı sinirleniyorum ya. Of! Başlayacağım sıvasına da boyasına da gerçekten ya. Böyle bir şey var mı? Bunu soysam bu patır patır soyulacak artık yani. Kalkmış yani. Bakın havada duruyor. Görüyor musunuz? Havada. Ruloyla üzerinden geçmemle çat diye patladı burası. Yani ne diyeyim ki? Bunu bıraksam bu böyle. Allah'ına kadar gidecek belli yani. Oh. Yani bir Meriç'le konuşacağım. Sonuçta burası dolabın arkasında duruyor. Hani görünmeyen bir yer. Ya orayı soyup öyle bırakacağım. Burayı bitireceğim. <laughs> Ya da Meriç'i arayacağım, bir ev sahibiyle konuşsun. Ha çünkü gerçekten yaptığım her şey boşa gidiyor. Çok sinirim bozuluyor maalesef ki. Bakalım ne yapacağız. Önce bir Meriç'le konuşayım.
Kırmızı balık koca kubla kubla kırmızı balık koca kubla kırmızı balık koca kırmızı balık koca kubla kubla. Deniz yap. Deniz. Deniz yap. Deniz yap anne.
How I will do that anneciğim?
Balık koca kırmızı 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 balık koca kırmızı kırmızı balık koca kırmızı kırmızı balık koca
Şimdi bir tane usta geldi. Buranın sıvasını yaptı. Alçımız bitti, alçı almaya gitti. Şurayı da yapacak, alçımız bitti dediğim gibi. Hatırlarsanız biz şurayı yapmıştık ama bütün buralar falan hep kabarmış yani, döküldü. Bayağı. <laughs> Yani Allah'ına kadar bütün burası döküldü yani. O kabasını yaptı, satenini yapacak. Daha sonra bir iki gün sonra bu kuruyunca. Ondan sonra artık boyasını da bir sonraki vlogta yaparım. Size buranın son halini de gösteririm. Evet, buranın son hali böyle. Kurumaya bile başladı. Beyaz olan yerler artık kurumuş. Diğer yerler daha kalın olduğu için hemen kurumuyor. Böyle gördüğünüz gibi şuradan yere kadar komple bu duvar kalktı. Bu duvar da alt kısmı komple kalktı. Böyle. Zaten burasını önceden yaptığımız için burası dökülmedi. Geri kalan her yer döküldü. Bu duvar çok kötü olmuş. Böyle dökülmesinin sebebi de şeymiş, onu da size söyleyeyim. Büyük ihtimalle buranın alçısını havalar soğukken yapmışlar. Hava soğukken yapıldığı için sonradan da ev ısınınca duvar dökme yapmış. Hani sıcağı yiyince. Hava aldıkça da arkadan arkadan iyice her yeri kabarmış. O şekilde bu duvarla işte şu duvar. Burayı bir boyayacağız artık. Diğer duvarlarda çok bir şey yok. Bir de koridor var. Koridorda da durum böyle. Ben burayı biliyorsunuz alçı yapmıştım. Burayı boyadım. Fakat bu sefer burası da kabarmış. Onu tespit ettik. Burası da döküldü. Ben bu duvarı yine bir boyarım. Burası yapılsın. Buna da saten alçı yapılacak. Komple baştan bu duvarı bir boyarım. Bu şekilde. Çok belli olmuyor Allah'tan renk. Sadece işte burası mat. Burası yeni olduğu için biraz parlak. Yarım boyadım. Tam boyarım. Sıkıntı olmaz. Bu vlogu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.